Senin piyano dersin yok muydu? Üf, daha var ama. Vay, küçük ağa piyano dersine gidiyor ha. Bir de resim dersine. <laughs> ben bunu tümurfaya yaymaz mı ya? <laughs> bak Fetta, beni içeriden çıkarım bak. Zaten zor tutuyorum kendimi. Bak, beni gaza getirme, gaza getirme. Her şeyi anladım da, psikolog ne iş? Onu ben de anlamadım. Hepsi zaten kafayı sıyırmış, kendine ayrı yok, bana ne ayrı olacak? Çocuklar, fındık nerede? Mamasını vereceğim, görünmüyor tadı bütünün. Vay, Mahmut emmi fındığı besliyor. Helal olsun be Mahmut amca. <laughs> Mehmetcan, Mehmetcan! Ne oldu şimdi? Fındık gördüm, çok kötü yetişti. Nerede? Hay Allah! Çocuklar ya durun beni de bekleyin, ben de geliyorum. Bak ya işe bak şimdi. Hadi lan hadi çabuk. Rahat olun lan, rahat olun. bir şey benzeyecek. mi lan, böyle de süreyim mi saçlarını? Lan buldum ne yapacağımızı. Köpeği bağlayalım arabaya. Ee? Evsi yarıştı, oğlum. bakalım hangisi daha hızlı. İyi fikir lan, hadi hadi hadi. Nereden senin köpeğin oluyor? Sokak iti değil mi bu? Ya ne iti? Onun adı var hem de fındık. Ee ne yapalım varsa? Rahat bırakacaksınız o köpeği hemen şimdi. Ne dedi ne dedi? Bırakacakmışız. Lan <laughs> hiç güleceğim yoktu ha. Sen kimsin ufaklık? Bırakın yoksa çok fena olur. Kafayı mı yedin oğlum? İlla dayak mı istiyorsun? Bas git. Köpek artık bizim. Köpeği almadan hiçbir yere gitmem. Ee yeter artık be. Hop! Ne oluyor? Çocuğu da rahat bırakın köpeği de. Sen nereden çıktın ya? Bırakmazsak ne olur babalık? Görürsünüz ne olacağını. Bırak hayvanı bakayım. Dur. Dur. Lan. Dur. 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 Aa. de 폴la de 폴la yine yırlar. Kaç burada görürsem var ya, tebrikleri de kılacağım lan. Mahmut amca, oğlum! Afferin Mahmut amca. İyi misiniz çocuklar? He. Haferim Mahmut amca sana. Mahmut amca fındığı kurtardı. He birinde şu it için sopa yiyeceğim hayatta... aklıma gelmezdi. Fındık. Gel bakayım. Affedersin. Affedersin. Oley, van da başını acıyor mu? <laughs> yok yok iyi iyi. Şu hengame de aklıma gelmedi. Arabanın plakasını fil aldınız mı? Yok ama yerlerini biliyorum. Ben de biliyorum. Bizim Alt Mahallenin serserileri. Hadi ya. E polise niye haber vermediniz? Ben başkasına haber verdim. Kime evet, haber verdim? Bilursun. <laughs> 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 Koş. <laughs> ne ya? Nasıl böyle güzel oldu? Çok güzel. Abi madara ettim bırak artık ya. Ne olur çocukların önünde yapma var ya. Susun lan. Ulan siz küçük ay sahipsiz mi sandınız? He? On tur atacaksınız. Abi oha, ya abi ya. Ne oha lan? İtiraz ettiniz, yirmi tur oldu. Hadi. <laughs> Hoş. bak, <laughs> bak senekilere ne yapıyorlar bak bak. <laughs> Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa.